DonaldTrump, bir iş insanı, televizyon yıldızı ve Amerika Birleşik Devletleri'nin kırk beşinci başkanı. Ama tüm bunların ötesinde kendisi hakkında kulağa hem eğlenceli hem de inanılmaz gelen bir iddia dolaşıyor. Zaman yolcusu olabilir mi? İlk duyulduğunda bu fikir komik bir internet şakası gibi gelebilir. Ancak tarihi tesadüfler, eski romanlar, Nikola Tesla'nın gizemli çalışmaları, Trump'ın siyasi öngörüleri ve internet çağının mit yaratma gücü bir araya gelince, konu modern bir şehir efsanesi halini alıyor. Hikayenin kökeni, on dokuzuncu yüzyılda yazılmış iki eski kitaba dayanıyor. Amerikalı yazar Ingersoll Lockwood'un kaleme aldığı Barron Trump'ın Olağanüstü Yolculuğu ve bin dokuz yüz Son Başkan eserleri, yıllar sonra internette yeniden keşfedildi ve Trump efsanesinin ilk fitilini ateşledi. İlk kitapta kahraman, macera perest bir çocuktu ve adı BarronTrump idi. İkinci kitapta ise New York merkezli, halkı derin şekilde kutuplaştıran kaotik bir başkandan söz ediliyordu. İlginç tesadüfler zinciri dikkat çekiciydi. Donald Trump'ın oğlunun adı gerçekten BarronTrump ve başkanlık döneminde A B D'nin yaşadığı siyasi kutuplaşma, kitabın satırlarını hatırlatacak kadar benziyordu. Bu durum, teorisyenler arasında Lockwood kitapları adeta geleceği öngörmüş yorumlarına yol açtı. Lockwood'un kitaplarında anlatılan BarronTrump, fantastik bir yolculuğa çıkıyor. Çeşitli ülkelerde ve gizemli mekanlarda tuhaf olaylarla karşılaşıyordu. Kimi internet teorisyenleri bunun Trump'ın ailesi için bir kod veya ipucu olduğunu iddia etti. Sanki Lockwood, gelecekteki Trump ailesinin çocukları hakkında bilgiye sahipmiş gibi bir hava veriyordu. Tabii ki bu iddiaların hiçbir bilimsel temeli yok. Ancak tesadüflerin yaratıcı yorumları insanları büyülemeye yetiyor. İşin içine Nikola Tesla ve Donald Trump'ın amcası John G. Trump girince söylentiler daha da ilginç bir hal aldı. Tesla bin dokuz yüz kırk üçte öldüğünde F B I onun tüm belgelerine el koydu. Belgeleri incelemek üzere görevlendirilen kişi M I T profesörü olan John G. Trump'tı. Resmi kayıtlara göre belgelerde halkı tehdit edecek herhangi bir teknoloji bulunmadı. Fakat rivayetler farklıydı. Tesla'nın defterlerinde zaman, enerji ve başka boyutlarla ilgili gizemli çalışmalar olduğu iddia edildi. Komplo teorisyenleri John G. Trump'ın bu sırları öğrenip ailesine aktarmış olabileceğini öne sürdü. Böylece Trump ailesinin zamanda yolculuk teknolojisini ele geçirmiş olabileceği söylentisi doğdu. Kanıt yok ama hikayenin cazibesi işin doğruluğundan daha güçlüydü. Trump'ın siyasi kariyeri de bu söylentilere tuz biber ekledi. Seçimlerdeki sürpriz zaferleri, beklenmedik uluslararası hamleleri, zaman zaman öngörülü görünen ekonomik tahminleri, destekçileri tarafından onun geleceği bildiğine dair yorumlandı. Örneğin iki bin on altı seçimleri öncesi birçok analist Trump'ın kazanma ihtimalini düşük görüyordu. Oysa sonuç, destekçiler için sanki zaman yolcusunun planı gibi bir sürpriz olmuştu.
Eleştirmenler ise bütün bunları tesadüf, strateji veya popülizm olarak açıkladı. Ama komplo teorisyenleri için bu hamleler bir zaman yolcusunun tarihe müdahalesi gibi görünüyordu. Bilim tarafına bakıldığında ise işin rengi değişiyor. Einstein'ın görelilik teorisi, zamanın sabit olmadığını, hız ve yerçekimi koşullarına bağlı olarak değiştiğini söylüyor. Işık hızına yakın hızlarda hareket eden bir kişi, dışarıya kıyasla zamanı daha yavaş yaşar. Güçlü yerçekimi alanlarında da zaman farklı akar. Bu durum, teoride geleceğe yolculuğun mümkün olduğunu gösteriyor. Ancak geçmişe gidip tarihi değiştirmek hala imkansız. Dolayısıyla Trump'ın gerçekten geçmişten gelen bir yolcu olabileceği düşüncesi bilimsel açıdan desteklenemiyor. İnternet çağında bu efsane hızla yayıldı. Reddit başlıkları, YouTube videoları, forum tartışmaları milyonlarca kişiye ulaştı. BarronTrump kitaplarının yeniden keşfi söylentiyi besledi. İnsanlar eski çizimlerle günümüz fotoğraflarını yan yana koyup benzerlikler aradı. Tesla defterlerinin gizli bir şekilde saklandığı iddiaları dolaşıma girdi. Ortaya çıkan şey, tamamen modern bir şehir efsanesi olmasına rağmen milyonlarca insanın bunu ciddi şekilde tartışıyor olmasıydı. Komplo teorilerinin yayılmasıyla birlikte mizah boyutu da öne çıktı. Forumlarda dolaşan bazı espriler şöyleydi. Trump aslında bin sekiz yüzlerden günümüze atlamış bir zaman gezgini. Tesla'nın defterlerini buldu, makineyi kurdu ve iki bin on altı seçimlerini atladı. Asıl amacı Barron Trump'ı geleceğin imparatoru yapmak. Gerçekten inanılmaz bir senaryo ama eğlenceli olduğu için insanlar bunu paylaşmaya devam etti. Trump'ın sıra dışı kişiliği bu tür fantastik iddiaların üzerine tam oturuyordu. Lockwood kitaplarının popülerleşmesi, Trump'ın medyada sıkça yer alması ve internet teorilerinin hızla yayılması modern bir efsanenin doğmasına yol açtı. Burada sadece Trump veya ailesinin rolünden söz etmiyoruz. Aynı zamanda insanların tesadüfleri hikayeye dönüştürme, geçmişi ve geleceği bağlama eğiliminden bahsediyoruz. Bu efsane, insan zihninin tesadüfleri nasıl büyüleyici anlatılara dönüştürdüğünün modern bir örneği. Tarih boyunca güçlü liderler hakkında olağanüstü hikayeler anlatılmıştır. Eski çağlarda krallar tanrılaştırılır, kahramanlara efsanevi güçler yüklenirdi. Bugün teknoloji çağında bir başkan zaman yolcusu olarak anılabiliyor. BarronTrump kitapları sadece tesadüf olabilir. Tesla belgeleri doğrulanmamış rivayetlerden ibaret olabilir. Trump'ın siyasi öngörüleri stratejik hamleler olabilir. Ama bütün bunlar birleşince ortaya modern çağın en eğlenceli efsanelerinden biri çıkıyor.
Trump'ın zaman yolcusu olup olmadığı bilimsel açıdan mümkün değil. Ancak bu efsane insan zihninin tesadüfleri nasıl hikayeye dönüştürdüğünü gösteriyor. İnsanlar gerçeği bilmekten çok hayal güçlerini beslemek ve eğlenmek için bu hikayeye sarılıyor. Ayrıca bu efsane bilim ve fantastik hikaye arasındaki çizgiyi de ortaya koyuyor. Görelilik teorisiyle geleceğe yolculuk teorik olarak mümkün olsa da geçmişe dönüş hala imkansız. BarronTrump kitapları, Tesla defterleri, Trump'ın siyasi hamleleri, bunların hepsi birer eğlenceli detay ama bilimsel olarak doğrulanabilir değil. Bu nedenle Donald Trump'ın zaman yolcusu olduğuna dair iddialar, günümüz popüler kültürünün en ilginç hikayelerinden biri olarak yaşamaya devam ediyor. Hem komik, hem düşündürücü, hem fantastik, hem de günümüz insanının bilinmeyene olan merakını yansıtan bir efsane. Günümüz teknoloji ve bilim çağında gerçek zamanda yolculuk hala mümkün değil. Ancak bu hikaye bize hatırlatıyor ki, insan hayal gücü ve merakıyla tarihin ve geleceğin sınırlarını zorlamaya devam ediyor. Trump efsanesi de bu nedenle bir şehir efsanesi olmaktan öte, modern kültürün renkli bir parçası haline geldi. Sonuç olarak, Donald Trump'ın zaman yolcusu olup olmadığı hala bir efsane. Ama bu efsane hem tarihsel tesadüfleri, hem popüler kültürü hem de bilimsel gerçekleri harmanlayarak modern dünyanın en eğlenceli ve merak uyandırıcı hikayelerinden biri haline gelmiş durumda. Belki bir gün bilim, zamanı kontrol etme konusundaki sınırları daha da ileri taşıyacak. Ama şimdilik, bu hikaye yalnızca insanların hayal gücünde ve internetin geniş dünyasında yaşıyor. Eğer bu ilginç zaman yolcusu hikayesini beğendiyseniz, videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Sizce DonaldTrump gerçekten bir zaman yolcusu olabilir mi? Yorumlarda bekliyorum.